Millet vicdanında mahkum edilen AKP'li 4 bakanla ilgili meclisten çıkan karara Milliyetçi Hareket Partisi'nden tepki geldi. AKP'nin 4 bakanı aklayalım derken Yüce Meclis'in itibarına ve güvenilirliğine kara çaldığını kaydeden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şevkat Çetin, yolsuzluk ve rüşvetle ilgili bütün iddialar ve istinatların üstü örtülerek AKP'nin tamamı töhmet altında bırakılmıştır dedi. Allah'ın ayetleriyle alay edip rüşvet almakla suçlanan Egemen Bağış. İmar planları üzerinden yapılan yolsuzlukla suçlanan Erdoğan Bayraktar. Şarlatan Reza'nın önüne yatarım diyerek milyon dolarları götürmekle suçlanan Muammer Güler. Resmi belgede sahtecilik, rüşvet alma suçlamasıyla suçlanan Zafer Çağlayan. 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonları sonrası istifa etmek zorunda kalan AKP'li 4 bakan yine AKP'lilerin oylarıyla mecliste aklandı. Duruma tepki gösteren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şevkat Çetin, meclisin itibarına ve güvenilirliğine kara çalındığını kaydetti. Yazılı açıklama yapan Şevkat Çetin, haklarında pek çok yolsuzluk ve rüşvet iddiası bulunan eski bakanları adaletten kaçırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kullanılması yakışık almamıştır diye konuştu. Çetin, 12 yıllık bir iktidarın kendi içerisinde bir arınma sürecini başlatamamış olmasının ülke adına üzüntü verici olduğunu belirtti. Yanlışa bulaşmış, milletin malına el uzatmış, dini ve milli değerlerle alay etmiş kişilerden hesap sorulacak iradenin ortaya koyulmadığının altını çizen Şevkat Çetin, AKP'ye bu utanç yeter de artar diye konuştu. Sonuçlarının çok yönlü olduğuna vurgu yapan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şevkat Çetin, oylama sadece bir yolsuzluk oylaması değil, aynı zamanda AKP için dini ve ahlaki bir sınavdı ancak sınıfta kalındı dedi. Şevkat Çetin sözlerini AKP 4 bakanını şimdilik kurtarmıştır ancak milletin güvenini ve desteğini kaybetmiştir. Mecliste aklandığını zannedenler toplum vicdanında çoktan mahkum edilmiştir şeklinde sürdürdü. Türkiye'de gerçek adaletin tesisi için cesur yürekli insanlara, temiz siyasetçilere ve partilere ihtiyaç olduğunu ifade eden Çetin, dürüstlüğü şiar edinmiş, millete hizmetten başka gaye taşımayan Milliyetçi Hareket Partisi kadroları göreve geldiğinde AKP bu günlerini çok arayacak sözlerini kullandı.